Hemen içeriye haber verir. İçeride bir telaş. Ama kapının arkasında biri var. Kim var? Kapının arkasında Hamza var. Daha Hamza'nın iman edişi üç gün olmuş. Bırakın gelsin. O Ömer'se ben de Hamza'yım der. Hazreti Ömer içeri girer. Allah Resulü'nün yanına yanaşır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç yapmadığı bir şeyi Hazreti Ömer'e yapar. İki yakasından yapışır. Ey Ömer! Ebu Leheb gibi duyduğun Kur'an'ı zemmedeceksin. İman edeceğin an gelmedi mi diye sallayınca Hazreti Ömer orada kelime-i şehadet getirir. İleriki zamanlarda şu rivayeti söyler. Resulullah beni salladığında imanın tam orada kalbime oturduğunu hissettim der. Hazreti Ömer Resulullah'ı öldürmeye gittiği yolda kendisi dirilir. İman eder etmez Ömer Ömerliğini yapar. Ve ne der sizce? Ya Resulallah, onlar batıl biz hak değil miyiz? İman ettiği anda. Biz neden saklanacağız? Onlara karşı durmamız gerekmez mi deyince Efendimiz orada şu ifadede bulunur. Ya Ömer, sen Hattab'ın oğlu değil, Ömerül Faruk'sun. Faruk, Kur'an'ın diğer adı. İyi ile kötüyü, yanlışla doğruyu birbirinden ayıran nur demektir Faruk. İşte Hazreti Ömer Faruk lakabını tam bu hadiseden sonra alır. Ve Efendimiz ilerleyen zamanda ey Ömer, senin yürüdüğün yolda şeytan yürümez diyecektir. O yüzden birçok sahabe Efendimiz Ömer'le olduğumuz her gün Ramazan gibiydi der. Neden öyle derler? Çünkü Ramazan'da şeytanlar bağlanır, Ömer'in yürüdüğü sokaklarda da şeytanlar adım atamaz, bağlı halde kalırlar. O yüzden böyle ifadede bulunurlar.